Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. İşte böyle söylüyor.
Herkese selam baba.
Mustafa Söylemek böyle söylüyor. Gelecekte.
Hoş bulduk desene.
Merhaba. Merhaba.
Konuş.
Tamam.
Hoş bulduk de.
Merhaba de.
Hoş, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hamdolsun. Allah'a çok şükür. İşte seyrediyoruz sizi.
Oy oy kıyamam kıyamam. Ne kadar güzel. Allah razı olsun. Allah
Allah cümlemize razı olsun.
deriden güzel gönüllerin yok vermesin inşallah.
Çocuklar bir türkü söylemem istiyorlar. Ne yapalım?
Hemen söyleyin, biz de arkadaşlarım da istiyor değil mi? Bekliyorlar, benim dostlarım şu anda bekliyor.
Hı.
Söyle Emirdağ. Emirdağ.
Bakın şu anda Bulgaristan'dan, Amerika'dan var.
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Bulgaristan'dan, Amerika'dan, işte Kazakistan'dan, efendim İran'dan, e, birçok yerden, dünyanın her yerinde sizi dinleyenler var. Hadi bakalım bir türkü dinleyin. Ben dinliyorum şu an.
Bir daha.
İstanbul'dan her yerden dinliyorum. Buyurun.
Hadi bakalım.
Emirdağ.
Birbirine olalı, ah Emirdağ'ı birbirine olalı, altın yüzük parmağında dolalı, Fadimem dolalı. Altın yüzük parmağında dolalı, Fadimem dolalı.
Ee,
Vay güzel olmuşsun gelin olalı, vay ne güzel olmuşsun gelin olalı.
e,
Seni kızıken seven olan benidim, Fadimem benidim.
Bravo.
e,
Seni kızıken seven olan benidim, Fadimem benidim.
Alkış ya dedemize. Dedemiz nereden?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hangi, hangi, hangi?
Bak hele YouTube, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ay kıyamam ya. <laughs> Reklam da yapıyor. İlk
Dede Hüseyin.
DEDEOĞLU Hüseyin,
arıyorsunuz. Sanki
Sivas. Sivas.
Sivas'tan arıyorum.
Sivas'a kocaman kucak dolusu selamlar gönderiyor. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam.
Ellerinden öpüyoruz. Allah'a emanet. Hayırlı olsun.
Evet.
Ya çok
Hayırlı akşamlar.
Aynı çok.